159. sayfa. Aşağıdaki doğru parçalarından cetvel ve pergel yardımı ile üçgen çizilebilenleri altlarına yazınız. Üçgende arkadaşlar bir kenarın uzunluğu diğer iki kenarın toplamından küçük olmak zorundaydı. Burada 5, 8 ve 13 verilmiş. Şimdi iki kenarın toplamı 13 yapıyor. 13 eşit olduğu için bu üçgen çizilemez. Burada da 7 ile 7'nin toplamı 14 yapar. 15'ten küçük olduğu için bu da çizilemez. Burada 4 ile 9'un toplamı 13 yapar. 14'ten küçük olduğu için bu da çizilemez. Burada 8 ile 9'un toplamı 17 yapar. 10'dan büyük olduğu için bu üçgen çizilebilir. Gene 10 ile 10'un toplamı 20. 20 de 19'dan büyük olduğu için bu üçgeni de çizebiliriz. 161. sayfa. Aşağıda verilen ölçülere uygun üçgenleri cetvel ve açı ölçer yardımıyla çiziniz. Önce 3 cm uzunluğunda bir CA doğru parçası çizelim. C ve A köşelerini isimlendirelim. Sonra C köşesinden 40 derecelik bir ışın çizelim. Sonra cetvel yardımıyla bu 40 derecelik ışından 2 cm uzaklıkta bir B noktası ölçüp B noktasını belirleyelim. Daha sonra B noktası ile A noktasını birleştirdiğimizde ABC üçgeni oluşmuş olur. Burası 40 derece, burası 2 cm, burası da 3 cm. B şıkkına bakalım. Öncelikle uzunluğu 4 cm olan bir AB doğru parçası çizelim. Köşeleri isimlendirelim. Sonra B köşesinden 70 derece olacak şekilde bir ışın çizelim. Şu şekilde uzatalım. Sonra cetvel yardımıyla B ile C arası 2 cm olacak şekilde bir C noktası belirleyelim. Burası 2 cm, burası 4 cm, burası da 70 derece. Sonra bulduğumuz C noktasıyla A noktasını birleştirdiğimizde ABC üçgenini çizmiş oluruz. Üçüncüyü yapalım. AB doğru parçasını çizelim 4 cm uzunluğunda. Köşeleri isimlendirelim. A ve B köşesi. Sonra A köşesinden 45 derecelik bir ışın çizelim. Sonra B köşesinden 60 derecelik başka bir ışın çizelim. Bunların kesiştiği nokta C noktasıdır. Burası 4 cm, bu açı 45 derece ve bu açı da 60 derece. Son örneğimize bakalım. BC kenarını çizelim 3 cm uzunluğunda. Köşeleri isimlendirelim. Sonra C açısını çizelim 55 derece. C köşesinden 55 derecelik bir açı ölçüp ışın uzatalım. Sonra B köşesinden de 75 derecelik başka bir ışın uzatalım. Bunların kesiştiği nokta A noktası ismini verelim. B açısı 75 derece ve C açısı da 55 derece. 162. sayfa. Aşağıda verilen ölçülerden hangileri ile bir tane ABC üçgeni çizilebilir? Nedenini açıklayınız. Birinciye baktığımızda iki tane açı ve bu açılar arasındaki kenar verilmiş. Dolayısıyla bu üçgeni çizebiliriz. İkincide üç kenar uzunluğu verilmiş. Bakın bu bir eşkenar üçgendir ve çizilebilir. Üçüncüye baktığımızda bu üçgeni çizemeyiz. Çünkü 5 ile 5'in toplamı 10 yapar. 11'den büyük olması gerekiyordu arkadaşlar iki kenarın toplamı diğer kenardan. Dolayısıyla bunu çizemeyiz. Diğerine baktığımızda 3 tane açısı verilmiş. Hiç kenar verilmemiş bakın. Bir üçgeni çizebilmemiz için en az bir kenarının biliniyor olması lazım. Dolayısıyla bu üçgeni çizemeyiz. Burada da B açısı verilmiş. AC ve BC kenarları verilmiş. Şimdi iki kenar ve bir açı verildiğinde bu açının bu kenarların arasındaki açı olması lazım. Dolayısıyla bu kenarların arasındaki açı C açısıdır. Bakın bize C açısının ölçüsü verilmiş olsaydı çizebilirdik. O yüzden bu üçgeni biz çizemeyiz. Gelelim sonuncuya. Bakın burada AC ve BC kenarları verilmiş ve aradaki C açısının ölçüsü verilmiş. Dolayısıyla bu üçgeni çizebiliriz. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. Üç kenarının uzunluğu verilen üçgen çizimi hangi araç gereçler kullanılarak yapılabilir? Cetvel ve pergelle yapılabilir. B şıkkı bir kenar uzunluğu ile bu kenarın uç noktalarındaki açı ölçüleri verilen üçgen çizimi hangi araç gereçler kullanılarak yapılabilir? Burada da cetvel ve açı ölçer kullanılmalıdır. 165. sayfa. Aşağıdaki dik üçgenlerin verilmeyen kenar uzunluklarını bulunuz. Dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşittir. 24'ün karesi 576 yapar. 26'nın karesi de 676'dır. 676'dan 576'yı çıkarırsak 100 buluruz. 100'ün karekökü de 10'a eşittir. Y 10'dur. İkinciye baktığımızda gene c kare ile 5'in karesini topladığımızda 5 kök 2'nin karesini bulacağız. 5'in karesi 25 yapar. 5 kök 2'nin karesi de 50 yapar. 50'den 25'i çıkardığımızda 25 buluruz. 25'in karekökü de 5'tir. C'yi 5 olarak bulmuş oluruz. Burada 9'un karesi ile D'nin karesinin toplamı 17'nin karesine eşit olacaktır. 9'un karesi 81'dir. 17'nin karesi de 289'dur. 289'dan 81'i çıkardığımızda 208 olarak buluruz. 208'in de karekökü arkadaşlar 4 kök 13'tür. Burada 5'in karesi ile 7'nin karesinin toplamı x'in karesine eşit olacak. 5'in karesi 25'tir. 7'nin karesi de 49'dur. 25 ile 49'u topladığımızda 74 yapar. Karekökünü aldığımızda x'i karekök 74 olarak buluruz.
Burada 3'ün karesi ile B'nin karesinin toplamı 5'in karesine eşit olacak. 3'ün karesi 9'dur. 5'in karesi de 25'tir. 25'ten 9'u çıkardığımızda B kareyi 16 buluruz. B de 4'tür. Burada 2'nin karesi ile y'nin karesinin toplamı 8'in karesine eşit olacak. 2'nin karesi 4'tür. 8'in karesi de 64'tür. 64'ten 4'ü çıkardığımızda y kare 60 olur. 60'ın karekökü de 2 kök 15'tir. Burada ise 3'ün karesi ile 7'nin karesinin toplamı a kare eşit olacak. 3'ün karesi 9'dur. 7'nin karesi de 49'dur. 9 ile 49'u topladığımızda 58 yapar. 58'in karekökü de kök 58'dir. Son üçgenimizde 5'in karesi ile 2 kök 3'ün karesinin toplamı x kareye eşit olacak. 5'in karesi 25'tir. 2 kök 3'ün karesi de 12'dir. 25 ile 12'nin toplamı da 37 yapar. O halde x karekök 37'ye eşittir. 166. sayfa. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. Yandaki şekilde verilen 4 basamaklı merdivenin her basamağı 9 cm yüksekliğinde ve 12 cm genişliğindedir. Merdivenin iki farklı noktasında A ve B'de bulunan iki karıncanın arasındaki en kısa uzunluğun kaç santimetre olduğunu bulunuz. A ile B noktaları arasını birleştirdiğimizde bir dik üçgen oluşur. Dik üçgenin dik kenarlarını bulalım. Merdivenimiz 4 basamaklıydı. O halde yüksekliği 4 kere 9 36 olacaktır. Genişliği 12 cm idi. 4 ile çarptığımızda da genişliğini 48 cm olarak buluruz. Şimdi AB uzunluğuna x dersek Pisagor teoremine göre 36'nın karesi artı 48'in karesi eşittir x kare olacaktır. 36'nın karesi 1296'dır. 48'in karesi de 2304'tür. Bunları topladığımızda 3600 buluruz. 3600 x kare ise 3600'ün karekökü 60'tır. Yani A ile B kenarları arasındaki en kısa mesafe 60 santimetredir. B şıkkı, yandaki şekilde bir sokak lambasındaki arızayı gidermek için direğe çıkan teknisyen görülmektedir. Verilenlere göre sokak lambasının yüksekliğini bulunuz. Şuraya x dersek arkadaşlar Pisagor teoremine göre x kare artı 8'in karesi eşittir 17'nin karesi olacaktır. 8'in karesi 64'tür.
17'nin karesi de 289'dur. 289'dan 64'ü çıkardığımızda x kareyi 225 olarak buluruz. Karekökünü aldığımızda da x 15'e eşittir. Şimdi x 15. Bakın aşağıda da 2 metrelik aracın yüksekliği var. O halde sokak lambasının yüksekliği 15 artı 2 17 santimetre olarak bulunur. 167. sayfa. Aşağıda koordinatları verilen noktalar arasındaki uzaklığı Pisagor bağıntısı yardımıyla bulunuz. Noktaları birleştirdiğimizde dik üçgenler oluşmaktadır. Dik üçgenlerin dik kenarlarını aradaki mesafeden bulabiliriz. Bakın burada eksi 1 ile eksi 3 arasında 2 birim var. Burada da eksi 2 ile artı 3 arasında 5 birim var. O halde doğrunun uzunluğuna x dersek x kare eşittir 2'nin karesi artı 5'in karesi şeklinde bulunur. 2'nin karesi 4'tür. 5'in karesi de 25'tir. Topladığımızda 29 yapar. X kare 29 ise x karekök 29'dur. İkinciye baktığımızda gene A ile B arasını birleştirelim. Bakın burada bir dik üçgen daha oluştu. Şimdi dik üçgenin dik kenarlarını bulalım. Burada artı 3 ile artı 2 arasında 1 birim var. Eksi 2 ile de artı 1 arasında 3 birim var. Buraya da x dersek gene x kare eşittir 1'in karesi artı 3'ün karesi olacaktır. 1'in karesi 1'dir. 3'ün karesi de 9'dur. Topladığımızda 10 yapar. X kare 10 ise x kök 10'dur. Üçüncü şekle baktığımızda B noktası ile A noktasını birleştirelim. Oluşan dik üçgenin dik kenarlarını bulalım. 0 ile 2 arası 2 birimdir. Eksi 3 ile artı 3 arası da 6 birimdir. Buraya da x dersek x kare eşittir 2'nin karesi artı 6'nın karesi olacaktır. 2'nin karesi 4'tür. 6'nın karesi de 36'dır. Topladığımızda 40 yapar. X kare 40 ise x karekök 40'tır. Bunu da 2 kök 10 şeklinde yazabiliriz. Diğer şekle baktığımızda A ile B arasını birleştirelim. Dik kenarların uzunluklarını bulmaya çalışalım. 1 ile 4 arası 3 birimdir. Eksi 1 ile eksi 3 arası da 2 birimdir. Doğrunun uzunluğuna x dediğimizde x kare eşittir 2'nin karesi artı 3'ün karesi olacaktır. 2'nin karesi 4'tür. 3'ün karesi de 9'dur. Topladığımızda 13 yapar. X kare 13 ise x kök 13 olarak bulunur.
Aşağıda kenar uzunlukları verilen üçgenlerin dik üçgen olup olmadıklarını belirleyiniz. Dik üçgende en uzun kenar hipotenüs olacağı için diğer kenarların karelerinin toplamı hipotenüsün karesine eşit olacaktı. Burada en uzun kenar 15. 9 ile 12'nin kareleri toplamı 15'in karesine eşit mi bakalım. 9'un karesi 81'dir. 12'nin karesi de 144'tür. 15'in karesi de 225'tir. Şimdi 81 ile 144'ü topladığımızda 225 yapıyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu bir dik üçgendir. Gelelim diğerine. Burada da en uzun kenar 13 bakın. O halde 13'ün karesi 169. 10'un karesi 100. 100 ile 6'nın karesi 36'nın toplamı 169'a eşit değil. Dolayısıyla buradan bir dik üçgen çizemeyiz. Diğerine baktığımızda en uzun kenar 39. 39'un karesi 1521'dir. 36'nın karesi 1296'dır. 15'in karesi ise 225'tir. Şimdi 225 ile 1296'yı topladığımızda 1521 ediyor. Dolayısıyla bu da bir dik üçgendir. Gelelim buna. Burada en uzun kenar 7. 7 hipotenüs olacak. Yani 49 7'nin karesi. Diğer kenarların kareleri toplamı da 49'a eşit mi bakalım. 5'in karesi 25. 6'nın karesi de 36. Şimdi 25 ile 36'yı topladığımızda 61 yapar. 49'a eşit olmadığı için bu bir dik üçgen değildir. Aşağıda kenar uzunlukları verilen doğru parçalarından hangi üçü kullanılarak bir dik üçgen elde edilebilir? 6'nın karesi 36'dır. 8'in karesi 64'tür. 9'un karesi 81'dir. 10'un karesi 100'dür. Ve 12'nin karesi de 144'tür. 36 ve 64'ü topladığımızda 100'e eşit oluyor. Dolayısıyla A, B ve Ç birleştirilerek bir dik üçgen elde edilebilir. 170. sayfa. Aşağıda verilen çokgenlere eş çokgenler çiziniz. ABC üçgeninin eşini şu şekilde çizebiliriz. Bakın dik kenarlar dörder birim olduğu için şu şekilde bir üçgen çizebiliriz. Burası A köşesi olsun. B köşesi bakın 90 dereceydi. Burası B köşesi olsun. Burası da C köşesi olsun. İkinci şekle baktığımızda A, B, C, D, E bunun eşini çizdiğimizde bakın şu AB kenarı 5 birimmiş. O halde şuradan bir 5 birimlik bir kenar çizebiliriz. Sonra burayı 3 birim uzatacağım şu şekilde. Sonra burayı da 3 birim uzatacağım. Sonra bunlar şurada birleşmişler. Bakın şu şekilde eşini çizmiş olduk. A ile B bakın 90'ar dereceydi. Burası B açısı. Burası A açısı. Burası E. Burası D. Ve burası da C açıları olmuş oldu. Buralarda 90'ar derece.
Diğer şekle baktığımızda bu şekli ben yan çevireceğim. Eşini çizeceğim. Mesela şurası 4 birim olsun. Sonra burası 2 birim olsun. Burası da gene 4 birim olsun. Burayı da birleştirdiğimizde bu şekilde olur. Köşeleri adlandıralım. Şimdi şurası A köşesi olsun. Burası B köşesi. Burası C köşesi. Burası da D köşesi. D köşesinin 90 olduğunu. Son şekle bakalım. Bunun aynısını çizmeye çalışalım. Önce şu AE'yi yatay olarak çizeceğim ben. Mesela şöyle 4 birim olduğu için 4 birimlik bir AE çizdim. Buradan A ile B arası bakın şu şekilde. Burayı B olsun. Sonra buradan B ile C arasını çizeyim. Şu şekilde olsun. Sonra 3 birim uzunluğunda bir doğru parçası daha çizelim. Ve bunları birleştirdiğimizde de verilen şeklin eşini çizmiş olduk. Köşeleri isimlendirelim. Burası A köşesi. Burası B köşesi. Burası C köşesi. D köşesi ve E köşesi. 171. sayfa. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. Yandaki ABCD dikdörtgeninin köşegenlerinin kesişim noktası E'dir. Şekilde oluşan üçgenlerden birbirine eş olan üçgen çiftlerini yazınız. Şimdi burada arkadaşlar eşit açıları belirleyelim. A açısıyla C açısı bakın Z kuralından dolayı birbirine eşittir. Sonra D açısıyla da B açısı birbirine eşittir gene. Ve burada ikizkenar üçgenler oluşmuştur. Bakın şu kenarlar birbirine eşit çıkacaktır. Buradaki E açısının bakın şu ters açılar da birbirine eşittir. Şimdi şu iki üçgen bakın şu üçgenle bu üçgen birbirinin eşidir. Bunu yazarken sıraya dikkat etmemiz lazım. Eş açılar aynı sırada yazılacaktır. İşte AED üçgeni eşittir. Burada da BEC üçgeni deriz. Aynı şekilde şuradaki oluşan üçgenle buradaki oluşan üçgen de birbirine eşittir. Bunları da şu şekilde yazarız. AEB üçgeni eşittir DEC üçgenine. B şıkkı, bir A4 kağıdını kısa kenarlar üst üste gelecek şekilde katlayıp kat izini çiziniz. Makas yardımıyla dikdörtgenin bir köşegeninden kesiniz. Daha sonra da önce çizmiş olduğunuz yerden kesiniz. Hangi eş şekilleri bulduğunuzu yazınız. Bu işlemler yapıldıktan sonra arkadaşlar iki tane üçgen birbirine eş, iki tane de dik yamuk bulunur.
173. sayfa. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. ABC üçgeni benzerdir PRS üçgeniymiş. Çevreleri oranı ise 1/7 olarak verilmiş. AB 3 cm ise PR kaç santimetredir diye sorulmuş. AB'nin uzunluğunun PR'nin uzunluğuna oranı benzerlik oranına eşit olacaktır. Çevreleri oranı 1/7 ise benzerlik oranı da 1/7'dir. O halde içler dışlar çarpımı yaptığımızda x'i 21 cm olarak buluruz. İkinciye bakalım. Burada da ABC üçgeni ile PRS üçgeninin benzer olduğu söylenmiş ve çevreleri oranı da 2/3'müş. AC'nin uzunluğu 6 cm ise PS'nin uzunluğu kaç santimetredir diye sorulmuş. AC'nin uzunluğunun PS'nin uzunluğuna oranı benzerlik oranına eşit olacaktır. Çevreleri oranı benzerlik oranına eşit olduğu için buradan içler dışlar çarpımı yaptığımızda x'i 9 cm olarak buluruz. Üçüncüye bakalım. Üçüncüde ABC üçgeni ile PRS üçgeninin benzer olduğu verilmiş. Alanları oranı da 1/4'müş. BC 9 cm ise RS kaç santimetredir diye sorulmuş. BC'nin uzunluğunun RS'nin uzunluğuna oranı benzerlik oranına eşittir. Şimdi alanları oranı 1/4 ise benzerlik oranı da 1/2 olacaktır. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımızda x'i 18 cm olarak buluruz. Son soruya bakalım. ABC üçgeni ile PRS üçgenini benzermiş. Alanları oranı 9/15'miş. Buna göre PR 15 cm ise diyor AB kaç santimetredir? AB'nin uzunluğuna x dersek x'in 15'e oranı benzerlik oranına eşit olacaktır. Alanları oranı 9/25 verilmiş. O halde benzerlik oranı 3/5 olmalıdır. Çünkü benzerlik oranının karesi alanlar oranına eşitti. Burada içler dışlar çarpımı yaptığımızda 5x eşittir 45 olur. 45'i de 5'e böldüğümüzde x'i 9 olarak buluruz. 174. sayfa. Aşağıda verilen şekillerin benzerlerini altında yazılı olan benzerlik oranlarına uygun olarak yanlarına çiziniz. Birinci şekilde benzerlik oranı 1'miş. Benzerlik oranı 1 ise aynı ebatlarda çizmemiz gerekecek. O halde şeklimiz şu şekilde olacaktır. İkinci şekle baktığımızda benzerlik oranı 2 olacak şekilde çizmemiz istenmiş. O halde bütün kenarlar iki katına çıkacak demektir. Şu şekilde yapacağız. Bakın burası 4 birim verilmişti. Yeni çizeceğimiz şekilde 8 birim oldu. Bakın kısa kenarlar ikişer birimdi, 4'er birim oldu. Buralarda gene iki katına çıktı. Burası da iki katına çıktı. Burası da iki katına çıkmış oldu. Burada da benzerlik oranı 3 verilmiş. O halde arkadaşlar 3 katına çıkaracağız burayı. Bakın taban kenarı 2 birimmiş. O halde biz 6 yapacağız. Bu kenarlar ikişer birimdi. O zaman bunlar da 6 olacak.
Sonra burası 1 birimdi. Burası 3 olacak. Şu şekilde yaptığımızda benzerlik oranı 3 olacak şekilde yeni şeklimizi çizmiş olduk. Burada da benzerlik oranı 1 bölü 4 verilmiş. Yani 4'te 1'ine düşüreceğiz arkadaşlar. Kısa kenar 4 birimse 1 birim olacak. Uzun kenar 8 birimse 2 birim olacaktır. Bakın yeni şeklimizde bu şekilde olacak. Bütün kenarlar 1 bölü 4 oranında küçülmüş oldu. 175. sayfa. Aşağıda 3. adımda ve 1. adımda oluşan kareler benzer midir? Benzer ise benzerlik oranını bulunuz. Birinci adım. Kareli zemin üzerine bir kenarı 4 birim olan kare çiziniz. Kareyi şu şekilde çizebiliriz. İkinci adım. Bu karenin kenarlarının orta noktaları köşesi olacak şekilde yeni bir kare oluşturunuz. İlk karemizi çizelim önce. Bu karenin kenarlarının orta noktalarını birleştirdiğimizde yeni bir kare oluştu. Üçüncü adım. Oluşan küçük karenin kenarlarının orta noktaları köşesi olacak şekilde yeni bir kare oluşturunuz. Onu da şu şekilde yapalım. Tekrar çizmemek için ikinci adımın üzerinde çiziyorum. Evet, üçüncü adımda ve birinci adımda oluşan kareler benzer midir? Benzer ise benzerlik oranını bulunuz diye sorulmuş. Şimdi yeşil kare ile kırmızı kare arkadaşlar birbirinin benzeridir ve 1 bölü 2 oranında da benzerlik oranı vardır deriz. Aşağıda verilen benzer çokgenlerin benzerlik oranlarını üstlerindeki boşluklara yazınız. İlk verilen karelere bakalım. Küçük karenin bir kenarı 2 birim, büyük karenin bir kenarı 4 birim. O halde benzerlik oranı 2 bölü 4 yani 1 bölü 2'dir. Buradaki dikdörtgenlere baktığımızda küçük dikdörtgenin kısa kenarı 1 birim, büyük dikdörtgenin kısa kenarı 4 birim. O halde benzerlik oranı 1 bölü 4'tür. Burada da arkadaşlar verilen dik yamuklarda şu dik kenarlara baktığımızda küçük yamukta 1 birim, büyük yamukta 2 birim olduğu için benzerlik oranı 1 bölü 2. Buradaki dik üçgenlere baktığımızda bakın küçük dikdörtgenin bir kenarı 1 birim, büyük dikdörtgenin bir kenarı da 5 birim olduğu için benzerlik oranı 1 bölü 5'tir.